Domates üreticisi olarak şu anda perişan durumdayız. İşte domatesleri görüyorsun. Yerlere döküyoruz. Bunlar daha başlangıç. Bu memlekette domates üretmek, çiftçilik yapmak gerçekten suç. Eğer bir oğlun varsa, oğluna ilerlemek istiyorsan Cenab-ı Allah seni çiftçi yapsın de, başka bir şey deme. otuz kuruşa, otuz beş kuruşa domates mi olur? Bunun mazotu var, gübresi var, ilacı var. Hiç kimse, hiç kimse bizimle ilgilenmiyor. İlaç atıyorsun, kurtlar ölmüyor. Arkadaş, ilaçlar Çin'den mi geliyor, nereden geliyor hiç belli değil. Gidiyorsun ziraatçıya ilaç almaya, ziraatçı bir reçete, doktor reçetesi gibi bir reçete yazıyor. Bunları atacaksın diyor. Bir hesap yapıyorsun, deposu, deposu beş yüz bin lira, dört deposu iki bin lira. Dört depo ilaç otuz, otuz dekar yere atılıyor. iki bin lira para veriyoruz. Bize yazık değil mi? Bize günah değil mi? Bizim ziraat odalarımız nerede? Bizimle hiç ilgilenmiyor. Ben gerçekten söylüyorum, bu ziraat odalarının kapanmasını istiyorum. Ben isyan ediyorum. Ben bütün servet, biz bütün servetimizi kaybediyoruz. İnsanlara gıda biraz üretelim diye. Biz suçlu muyuz? Virüs de var. Bugün Ezine bölgesinde elli dekar domatesim var. İnanın gidin, her tarafa virüs sarmış. Bütün Ezine bölgesi gitmiş. Biz bunlara dünya kadar masraf ettik. Ziraat Odası, tarım ilçeye kaydımız da var. Hiç kimse bizimle ilgilenmiyor. Arkadaş, Ezine'de virüs var. İnsan bir gelip kontrol eder, insan bir toplantı yapar. Ama hiç kimse bizimle ilgilenen yok.
Bugün domates burada üç yüz lira, dört yüz lira, dört yüz elli lira ama e, üç beş büyük şehire git. Yani bugün İstanbul'un yakındaki büyük şehire git, iki lira, iki buçuk lira, üç lira. Hani dört yüze alıp da iki buçuk liraya, üç liraya pazarda millet domates yiyor. Ha bunu çiftçi, buradaki yiyen kişi de zannediyorduk orada iki liraya domates alıyoruz. Hayır, bu tamamen pazarcının arada yemiş olduğu komisyon.
Sorun, en büyük sorun burada bence.
Ben de domates üreticisiyim aynı zamanda. Burada ilginç bir şey söylemek istiyorum. Ben domates tarlama şu ana kadar henüz hiçbir şekilde ilaç kullanmadım. Toprak altı gübre de kullanmadım. Domatesimin verimi çok güzel. Herhangi bir hastalık da yok. Buradaki yetkililere dikkatini çekmek istediğim şu. Acaba bu ilaçların içinde ne var? Bizim topraklarımız özellikle bir şey mi veriliyor? Türkiye'de otuz beş milyon ton yılda tarım ilacı kullanıldığından bahsediyorlar. Yetkililerimiz bunları kesinlikle incelemeliler.
İşte gördüğünüz gibi şu domatesi, şu domatesler burada şu anda hastalık yok. Fakat para yapmadığı için biz bu domateslerin üzerine kırmızıyı yolduruyoruz. Arkadan yeşil domatesler bozulmasın, daha iyi canlı kalsın diyeyim. Bunlar da hep işçilik ve maliyet, bize maliyet arttırıyor. İnan ki ben bu domatesi gördüğüm zaman da içim acıyor. Neden bu domatesi insanlar yemesin? İnsanlar yiyemiyor. Biz bunları çöpe döküyoruz. Bunu, bunun ben anlayamıyorum. Bunda ne var ki böyle yani? Bit yeni var ama bu işi anlayamıyorum. Ha işte. Domatesleri işte hepsini
Aynı daldan koparıyorsun. Yan yana domates, birinde damar var, birinde yok. Şaşılacak bir şey yok. Ben daha ömrümde böyle bir şey görmedim. Karpuzlar komple gitti bak yerinde. Şurada benim karpuz var. İstersen oraya da gidin bakın.
Yani nereden baksan yüz ellisi gidik ya. yüz ellisi yüz altmışı. Baksana şunlara.
Vallahi bu yıl İlhan arkadaşımızın da dediği gibi hiç tanımadığımız bir hastalıkla karşılaştık. Ne yazık ki çaresi de yok. Uğraşıyoruz, mücadelemiz boşuna. Fiyatlar malum.
Çok ucuz. Maliyetlerimizi bile karşılamıyor yani.
Aşırı sıcaklarla birlikte de işte bu gördüğünüz domates tarlalarındaki e, hastalıklar baş gösterdi. Buna da virüs deniyor. Daha önceki yıllarda rastlamadığımız ve işte önümde de gördüğünüz bu bitkide e, bizim e, çiftçimizin de tabiriyle erkekleşme denilen mozaik tütün virüsü adı verilen bir hastalık bu. Bunun gerçekten e, tarlada görüyorsunuz zaten etkileri çok fazla. Bunun rüzgarla birlikte yanı başına ve alt tarafındaki sıralara da ciddi anlamda bir yayılması söz konusu. Bu yayılmakla birlikte tarlanın görüyorsunuz yüzde ellisi yüzde altmışı şu anda gitmiş durumda, erkekleşmiş durumda. Tütün mozaik virüsünden dolayı. Ve bu e, şu andaki hastalığın durumu artık meyveye inmiş durumda. Meyveler üzerinde de e, gördüğünüz gibi yumuşama, güneş yanına benzer lekeler oluşuyor ve e, piyasa değerini de kaybediyor. Bundan dolayı da gerçekten e, ciddi anlamda verim kayıpları oluştu. Ve bu yıl Çanakkale domatesi üreticisi gerçekten çok mağdur durumda. elli kuruş maliyeti olan bir domatesin bugün pazar değeri kırk kuruş. Bugün köyden, yani tarladan e, tüccarın sardığı fiyat kırk kuruş. kırk kuruşa malı satan e, üretici bugün zarar etmekte. Maliyetini karşılayamamaktadır. Yani ben e, Tarım İl Müdürlüğü'ne de görüştüm. Tarım İl Müdürlüğü arkadaşlarımız geldi, tarım danışmanlarımız geldi, inceleme yaptılar. Onlar da değişik tarla arazilerden beş altı numune alıp Bornova Araştırma Enstitüsü'ne gönderip bunun ne olduğunu araştırması yönünde bir talepte bulundular. Ama daha onun sonucu gelmedi. Ne zaman geleceği de belli değil.
Hangi bölgede var bu hastalık?
Ee, Çanakkale'nin şu anda bütün bölgelerinde var. Yani sadece Çanakkale değil, Türkiye'nin e, her tarafında hangi bölgede domates ekiliyorsa hepsinde var diyebiliriz. Daha bizim Damar olmuş. Bu tarla gitmişti. Biz Savaş Korkmaz'dan da bilgi alabilirsin. Bugün bu tarlada baktığımızda da yüzde altmış yüzde yetmişe varan bir hastalık söz konusu. Ve yüz yetmişe varan bir e, hastalığın söz konusu demek yüz yetmişli tarlanın gitmiş demektir. Ve bunların bu arazideki yüz yetmiş domatesinin e, çöpe gitmesi anlamını taşıyor. Piyasa değerini e, e, kaybetmesi anlamını taşıyor. Ve bunların da tabii çiftçimize büyük bir zarar demektir. Bu zararın da karşılanması mümkün değil. O yüzden de e, Çanakkale çiftçisi bu sene ciddi anlamda mağdur olacak diye düşünüyorum.